Yeri, Dikmen Mahalle Muhtarı Sayın Menderes Ayvaz'ı, Kırtepe Mahalle Muhtarı Sayın Haydar Mutlu'yu, Sümbüllü Mahalle Muhtarı Sayın Yusuf Çakıroğlu'nu, Akova Mahalle Muhtarı Sayın Ramazan Kaya'yı, Aşağı Hüseyin Şeyh Mahalle Muhtarı Sayın Şükriye Tatarhan'ı, Ortaköy Mahalle Muhtarı Sayın Orhan Çalıcı'yı, Çamlıca Mahalle Muhtarı Sayın Hasan Tunç'u sahneye davet ediyoruz. Ödülleri takdim için Sayın İrfan Püsküllü'yü Başkanı sahneye davet ediyoruz.
Başkanım belki hayırlı olur.
Arkadaşlar tebrik ediyoruz. Çalışmalarınızı kutluyoruz. Sayın Başkanım siz de buyurun.
Başkanım da gelsin.
Başkanım, siz de buyurun. Evet, buyurun başkanım.
Evet. Hayırlı olsun.
Sayın Vekilim, Sayın İlçe Başkanımız, değerli İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, sevgili hanımefendiler ve efendiler, ben de bu güzel geceye katıldığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bu ödüle layık görülen ve ödül alan arkadaşlarımızın hepsini tebrik ediyorum. Bundan sonraki çalışmalarının daha üst seviyede olmasını temenni eder, başarının devamını Allah nasip etsin. Tabii ki burada en büyük e, başarı bu güzel geceyi düzenleyen, kendisinin dördüncü yılını kutladığımız ve dördüncü dönem e, ödüllerini dağıttığımız Kayhan Bey'i tebrik ediyoruz. Kolay değil, ciddi bir emek sarf ediliyor. İlçeler bazında mahallelerimiz ziyaret ediliyor, onların dertleri dinleniyor. Ben bu bağlamda da kendisini tebrik ediyorum. Allah devamını nasip etsin diyorum. Biz de elimizden geldiği kadar her türlü yardıma hazır olduğumuzu bildiriyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.